Bugün sizlerle halleşmek için <clears throat> bu videoyu çekiyoruz. Benim hayatım çok inişli, çıkışlı, dalgalı geçti. Bu sebeple önemli tecrübeler edindiğimi düşünüyorum. Günümüzde, günümüzde insanlarımızı etkilemek, insanlarımızı yönlendirmek ve insanlarımız üstünde algı oluşturmak için videolar yapılıyor. Bizim amacımız da kendi yaşadıklarımızdan yola çıkarak tecrübelerimizden damlaları size aktarmak. Umarım size faydalı olur. Ben Hasan Kurşuncu. Mesleğim avukatlık. Avukatlığın yanında ticaretle meşgul oldum. Yurt dışında bulundum. Yani hayatın her yönünde faaliyet gösterdim. Bu sebeple çok engin ve geniş bir tecrübe depom var. Umarım size doğru şekilde aktarırım ve size faydalı olurum. İlk sohbetimizin konusu insan. Neden insan? Neden bir başka konu değil? Neticede biz kendim insanım ve beni dinleyecekler de insan. Önce insanı tanımamız, insanı bilmemiz ve insana anlatmamız lazım geldiği için insan hakkında ne düşünüyoruz onu size izah etmeye çalışacağım. İnsan bana göre, bize göre yaratılmış özel bir varlık ve Allah insana bence özel bir görev vermiştir. Ve insanın bu özel görevi gerçekleştirebilmesi için de insana Allah diğer varlıklarda olmayan zeka, akıl, idrak, düşüncelerini ihsan etmiştir. <clears throat> İnsanın özel varlık olması sebebiyle tabii ki insanın görevleri vardır. İnsan boşuna yaratılmadı. İnsan aklıyla, zekasıyla, idrakıyla, şuuruyla çok büyük bir ve çok güçlü bir varlık. Ama maalesef, ama maalesef tarih boyunca şunu görüyoruz. İnsanın aklıyla, zekasıyla, fikriyle, şuuruyla sahip olduğu güç hep örtbas edilmiş, önü kesilmiş. Bizce insanın asıl görevi insanın Allah'ın yarattığı bu alemi Allah'ın yarattığı düzende tutmak ve bu alemdeki yaşayan canlıların hayatlarını kolaylaştırmak. Ama bunu tarih boyunca göremiyoruz. Burada önemli soru şu. Bu görevin yapılmamasında insanın etkisi ne kadar? Bu soru çözülürse, bu soru çözülürse biz Tabiata, doğaya, canlılara, tüm varlıklara faydalı oluruz. Asıl görevi bu. Ama yine insan, yine insan kendisine verilen bu güzel ve yüce vazifenin hep önüne geçmiş. Hep başka insanları emri altına, hükümran, hükümranlığı altına almaya çalışmış ve almıştı. İnsanı şuursuzlaştırmış. İnsanı köleleştirmiş ve tarih boyunca dinler ve diğer diğer öğretiler insanın hep zayıf olduğunu vurgulamış. Halbuki, halbuki insan çok güçlü. İnsan çok güçlü. Neden çok güçlü olduğunu inanıyoruz? Çok büyük imparatorlukları kuran ve yöneten insan. Uzaya merak edip de adım atan insan. Uzayın derinliklerine giden insan. Uzaya roketler gitmiyor. Uzaya insanın yaptığı roketler gidiyor. Bu aradaki farkı insanlar göz ardı ediyor. İnsan, insan ne kadar hayal ediyorsa, insan ne kadar uzak düşünüyorsa, insan o kadar büyüktür. Eğer insan uzayın işlerine adım atıyorsa, eğer insan kainatın ne olduğunu, ne kadar büyük olduğunu, nereye kadar gidebileceğini düşünüyorsa ve amaçlıyorsa insan büyük demektir. Bazılarının köleleştirdiği gibi insan zayıf, insan cılız, insan beceriksiz, insan akılsız bir varlık değil. İnsan özel bir varlıktır. Maalesef, maalesef uzun süre insan eziyet çekmiş. İnsanın hürriyeti elinden alınmış. Biz inanıyoruz ki insan hür olmalı. İnsan bağımsız olmalı. İnsan düşündüğünü yaşayabilmesini sağlamalı. Toplum da bunu sağlamalı. İnsan kurallar koyar. Bu kurallara uyarak toplum hayatı yaşar. Ama insanın koyduğu bu kurallara başkaları müdahale eder. Ve bu kurallar insanların aleyhine döner. Şimdiye kadar insanoğlu başkalarının kurallarının uygulanmasına engel olamadı. Kendi kurallarını hayata geçiremedi. Bu da insanlığın manevi açıdan, iyilik açısından, doğruluk açısından, güzellik açısından istediği amaca ulaştıramadı. Biz, biz insanı hür, İnsanı yeterince akıllı, insanın çok zeka, zeki, insanın idrak sahibi, insanın şuurlu ve insanın becerikli olduğunu kabul ediyoruz. İnşallah ileriki zamanlarda beraberliğimiz sürer ve birçok konularda karşılıklı fikir alışverişlerinde bulunuruz. Sizlerin merak ettiğiniz veyahut da bizim size anlattıklarımızda düşüncelerinize uymayanları karşılıklı görüşebiliriz, tartışabiliriz. Yani <clears throat> biz insana değer veriyoruz, vermek istiyoruz. Hepinize inşallah faydalı olabilmişizdir. Şimdi sorusu olan varsa alabiliriz.
İnsanın toplumdaki yeriyle alakalı ne düşünüyorsunuz?
İnsanın toplumdaki yeri, bunu hürriyet ve kurallar çerçevesinde düşünmek lazım. İnsan toplumda hür olmalı. Eğer siz insana hürriyetinizi vermezseniz insan kişiliğini ve kimliğini kaybeder. Ve insanın elde ettiği imkanlara saygı duymalısınız. Onları kabul etmelisiniz. Ve insanın hürriyetinden sonraki en önemli şeyi düşüncesidir. İnsanlar her insan kadar çok düşünceye sahiptir. Bu kısıtlanmamalı. İnsanlar düşünebilmeli. Düşündükleri başkaları tarafından ayıplanmamalı. Hiç kimse, hiç kimsenin düşüncesini <clears throat> hoşuna gitmediğinde veyahut da doğru olduğuna inanmadığında kabul etmek zorunda değildir. Bunu insan ilişkilerinde en başa oturtmamız lazım. Yani toplumda insan hür, düşünce sahibi ve eşit değerdedir. İnsanların siyah veya beyaz olması, insanların engelli olması, insanların çirkin veya güzel olması hiç önemli değildir. İnsanı belirleyen esas şeyler karakter, ruh, his ve düşüncedir. Bunlar iyi ise, bunlar güzelse insan mükemmeldir. Bedeni, şekli ne olursa olsun bu demin saydıklarımız, saydıklarımız yanında bir şey ifade etmez.
Peki insanın hür olmasının önündeki engel yine insanın kendisi midir yoksa başka etkenler de var mıdır?
Ee, en önemlisi kendisidir. Çünkü insanla mücadele edebilecek başka bir varlık Hemen hemen yok. İnsan bütün canlıların, en vahşi canlıların, en vahşi tabiat olaylarının, en vahşi tabiat şekillerinin üstesinden gelebilmiştir. Ama insan insanın üstesinden gelememiş. İnsan insanın kurdudur. Ee, bu doğru bir tespittir. İnsanı toplumda köle eden de, şah eden de diğer insanlardır.
Peki e, insan hür olmaya çalışırken kendi içine dönüp kendini mi bulmaya çalışmalıdır? Yoksa bunun bir formülü var mıdır sizce?
Şimdi ben e, hayatımda şunu gördüm. İnsan zekasıyla diğer insanların zekasını sınırlayamazsınız. Kendi zekasını, zekanızla başka insanın zekasına sınır koyamazsınız. Hür olmanın elbette bir formülü yok. Ancak bir insanın istediği şeyleri elde edebilmesi için kendini yeterli hale getirmesi lazım. İnsan kendisini ne kadar yeterli hale getirirse hür olmaya o kadar yakındır. Mutlak hürriyet elbette yok. Ama ama insan hürriyete sahiplik seviyesini yükseltebilir.
Peki insan doğaya dönerek hür olabilir mi? Bunun mesela altyapısını böyle sağlayabilir miyiz? Yoksa toplumun içinde hür olmak zorunda mıdır? Yani böyle mi hissetmelidir?
İnsanın toplum dışındaki varlığının hürriyet diye bir kavrama ihtiyacı yoktur. Şimdi düşünün, çölde hiç kimsenin erişemediği bir yerde veya bir adada sizin hür <laughs> olup olmadığınız bir şey ifade etmez. Çünkü sizin haklarınızı sınırlayan ne başka insanlar vardır ne de başka varlıklar vardır. Mesele hürriyet toplum içindeki insanlar için söz konusudur. Çünkü insanı hürriyetinden mahrum eden, köleleştiren, insanı bağımlılaştıran, bağımlılaştıran diğer insanlar. Onun için toplumda hürriyete ihtiyaç var. <clears throat> Hürriyet toplum içinde mana ifade eder.
İnsan peki yalnız yaşamaya alışabilecek bir canlı mıdır? Yoksa yalnız yaşamak için yaratılmamış mıdır? İlla bir toplumla beraber mi yaşamalıdır? Birileriyle beraber mi yaşamalıdır? İnsanın yapısı gereği e, bunu nasıl yorumluyorsunuz?
İnsan çok çabuk usanan bir varlık. İnsan hürriyetten de usanır, zulümden de usanır, iyilikten de usanır, güzellikten de usanır, zevkten de usanır, mutluluktan da usanır. Bu insanın yapısı. Bunu tarih boyunca hiç kimse buna engel olamamış. Bundan sonra da olabileceğini zannetmiyorum. Şimdi insanın, insanın e, bu usanmaları, bu sıkılma hep yeni arayışa götürmüştür insanı. Bu yeni arayışlar da insana bazen iyi, bazen kötü şeyler getirmiştir.
Den ziyade bu e, tehlikeli bir şey olabilir mi? Sürekli yeni arayışların peşinde olması, yoksa insanı geliştiren bir şey midir?
Bir de benim önem verdiğim bir şey vardır. Biz olayları ve değerlendirmeleri hep tek yönlü görmeye alışmışız. Bize, bize öyle öğretilmiş, öyle gösterilmiş. Yeni arayışlara girmek, efendime söyleyeyim, toplum içinde veya dışında olmak. Bunların hepsinde iyi taraf var, kötü taraf var, macera var, tehlike var. Hepsi, hepsini bunlar benliğinde taşıyorlar. Buna daha iyi veya daha kötü olabilmesi için insanın yetenek ve çalışması karar verir.
İnsan devlet ilişkisi ve bu hür olma meselesi üzerine ne düşünüyorsunuz? Sadece Türkiye bağlamında değil, başka bir ülke de olabilir. Problem değil. İnsan ve devlet ilişkisi açısından ele aldığımızda.
<clears throat> Her isteğin bir bedeli vardır. Her elde edilene de bir şey ödeme. Eğer bir şey ödemiyorsanız siz gasp ediyorsunuz demektir. Başkalarının hakkını alıyorsunuz demektir. Tabii insan artık hangi tarihte veya nasıl, tabii onu biz tarihçi, antropolog, arkeolog değiliz. Bilmiyoruz. Ama okuduğumuz, duyduğumuz kadarıyla böyle bir gelişme var. İnsanlar güven ihtiyacını duymuş. İnsanlar işbirliği ihtiyacını duymuş ve insanlar haklarını, elde ettikleri haklarını ve elde ettikleri değerlerini koruma düşüncesinde olmuşlar. Bunun için de birlikler oluşturmuşlar. Bu birlikler gelişmiş, gelişmiş, devlet olmuş. Devletin varlığı insanların hürriyetine karşı değildir. İnsanların hürriyetini düzenleyicidir. Devlet hiçbir zaman, tabii diktatörlükleri falan kastetmiyoruz. Normal devletleri kastediyoruz. İnsanların haklarını düzenleyicidir. Devletlerin görevi insanın insanla, insanların devletle ilişkilerini düzenleyen, emirler koyan, kurallar meydana getiren bir kuruluştur. Dolayısıyla devlet yoksa hürriyet hemen hemen yoktur.
Ee, mesela siz bir avukatsınız ve e, toplumun içerisinde bir yeriniz var. Avukat olmanız, e, hür olmanızı etkileyen bir şey mi sizce? Yani toplum içerisinde çünkü davranışlarınızı buna göre e, düzenliyor olmanız gerektiği beklenir. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz son olarak?
Hür olmak meslekle ilgili değildir.
Mesela avukatlıkta müşteriniz, müşteriniz sizin hürriyetinizin büyük bir bölümünü alır gider. Onun isteklerini yapmak zorundasınız. İkincisi, sizin müracaat ettiğiniz, karar vermesini beklediğiniz makamlar. Onlar da sizin hürriyetinizin bir kısmını alır gider. Dolayısıyla siz müşterinizle, müşterinizle müracaat ettiğiniz makamlar arasında sıkış, sıkışır kalırsınız. Bu bütün mesleklerde vardır. Yani avukatlık kötülemek veya iyi demek anlamında değil. Mesele şu: ne istiyorsun? Bunu hak ediyor musunuz? Etmiyor mu? İstediklerinizin bedelini ödeyebilecek misiniz? Bir, istediklerinizi hak ediyorsanız, istediklerinizin bedeli ne ödeyebiliyorsanız ve istedikleriniz ahlaken, ahlaken doğruysa, kurallara uygunsa, kanunlara uygunsa siz hür olursunuz. Meslek farkı olmaz her meslekte. Mesela bakkal e, tarihi geçmiş yiyeceği size veriyorsa o kaybeder. O hürriyetini kaybeder. Size mal satma hürriyetini kaybeder.
Yanıtlarınız için teşekkür ederiz. Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun.
Sevgili izleyiciler, tabii hoşunuza söylediklerimizin gidip gitmediğini bilmiyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Bizim devam etmemizi istiyorsanız, hani meşhur herkesin dediği şey, beğeninizi ve aboneliğinizi istirham ediyoruz. Hepinize dilediğiniz en mutlu zamanlar neyse öyle zamanlar dilerim. Saygılar ve sevgiler sunarım. Hoşça kalınız.